Festebşiru bibey'ikum. Burada iltifat var. Müminlere teşrifen muhatap sırasına geçilmiş. İnnallah iştara ile başlamıştı.
İşte böyle bir alışveriş. Sevinebildiğiniz kadar sevinin. Bişaret duyabildiğiniz kadar bişaret duyun demektir. Fiil teceddüde delalet eder. Fa da var orada, fa'yı sebebi olması itibariyle. Madem Allah'la böyle bir muahedeye girdiniz, pazarlık gibi bir şey, siz bir şey verdiniz, o da bir şey vereceğini söyledi. Onun size verdiğini ona verdiniz, o size yeni şeyler verdi. Öyleyse sevinin bununla demek ki, sevinebildiğiniz kadar. Estebşiru. Hatta istibşar, iftihar babından olması itibariyle iliklerinize duyarcasına sevinin manasına gelir. Tabiatınıza sindirircesine sevinin manasına gelir. Kip olarak.
Festebşiru, Allahu alem muhtemel manalardan bir tanesi de bu müjde melekler tarafından ruhunu mümin olarak teslim edenlere ölüm esnasında verilir.
Çok güzel olur o. Bazı vefat eden insanlar herkes onu aramamalı. Yani hele bakalım tebessüm etmiş mi? Demek ki iyi bir şey gösteriyorlar ki ona gülüyor yani. Yoksa bu ölme anı, kalp sıkışması, ızdırap falan çok zordur yani. O kadar. Fakat bazıları tebessüm ediyor. Keşke ben niye bakmadığımı hala pişmanım yani. Ali Rıza Güven'le Sacit Çayköylü Ahmet Feyzi abinin cenaze namazını ben kıldırmıştım orada. Ayağım da biraz ağrıyordu. Gidip bakmadım yani. Mübareğin yüzüne bakmadım. Gel dedi ya hocam dedi, gülüyor adam. Ahmet Feyzi. Vefat etmiş, açmış bakmışlar yüzüne, gülüyor. Hala pişmanım yani. Ben büyüklüğünde şüphem yok yani, o gülmede ona bir emare sayılırdı. Demek güzel şeyler görüyor. Belki Cenab-ı Hak cenneti gösteriyor orada. O da o canı çıkarken hiç farkına bile varmıyor. Bakıyor, gülüyor.
Sayılan şeylerin ismi fail gelmesinin ifade ettiği bir mana var mı hocam?
Devam ve sebata delalet eder. Yani taibin demek insan hata eder, yine tevbe eder. Yani tevbeyi şiar haline getiren, istiğfarı şiar haline getiren, değişik vesilelerle hep arz ettiğim gibi. Mesela diyelim Ramazan Hoca şimdi yazdı şurada. Bazen harfler öyle yakışıklı düşer ki böyle aklına gelir, iyi becerdim bunu. Hemen bir estağfirullah çekmeli ona.
Mesela bir yerde bir şey konuşursunuz. Birden insanlar alaka duyarlar ona karşı. Galiba benim konuşmama. Bunu bir şirk sayıyor gibi hemen estağfurullah demek lazım. Allah'ım senin nimetinse sana hamdolsun ama bana bakan ya neyle estağfurullah ya Rabbi. Bunu sen başkasına da yaptırtabilirdin yani. Buna kadar işte öyle bir tevbe, evbe, inabe ruhu içinde sürekli bulunma. Her şeyine. Yani yürürken çalımlı yürürsün. Aynaya bakarken kendine bakarsın orada. Bir şey sanki kendininmişin gibi. Hemen estağfurullah yapıştırmak lazım. Estağfurullah. Bir mecliste yetmiş defa estağfurullah diyordu Efendimiz. Demek ki hayalinin çok uzak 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 uzağından geçen şeylere karşı bile estağfurullah diyordu. Bu sadakatin ifadesidir. Öbürüne gelince çok kibarca bir kelimeyi de diyeceğim, kopukluğun ifadesidir.
İnne Allah iştera minel mu'minine enfusehum ve emvalehum. Bu müminlerin kendi canları olabileceği gibi bazen çok sevdik, çok sevdiklerinin, yakınlarının, özellikle de çocuklarının, çocuklarıyla imtihan edip Allah Teala onları aldığında
Bu şimdi günümüzde hakikaten bu ağlamalar, sızlamalar oluyor da şehitler hakkında.
sabrettikleri.
Hakikaten bazı yürekli eşler bakıyorsun, daha genç şeyi burnunda, bazen anneler, babalar, bir oğlum, iki oğlum da yani söz bile olsa yine gönderirim ben oraya diyor. Çünkü şehit oldu diyor, değer kazandı diyor. Mesele öyle mukabelede bulunma ona da kazandırıyor. Öbürü imanla gitmişse şehit oluyor, kazanıyor. Onlar da o sabrı cemille, İnnemâ eşkü bethi ve huzni ilallah demekle kazanıyorlar.
Feyaktulûne ve yuktelûne. Bir kısım müfessirler takdim ve tehirden yola çıkarak öldürenlerin şehit olanlardan daha çok sevap aldıklarını söylemişlerse de ayette bir, böyle bir tertip söz konusu değildir. Ecir yönünden iki grupta müsavidir.
Allah bilir onu. Onu Allah bilir. Bir şeyi büyük gösteren, büyük yapan insanın niyetindeki hulusudur. İnsanın halisane bir güvercini azat eder, onunla kurtulur. On tane insanı gösteriş olsun diye azat eder, bir güvercin kadar sevap kazanamaz. Savaşta ölüp de şehit olmayan bir sürü insan vardır. Bütün malını infak edip de bir zerre infak etmemiş gibi kabul edilen vardır. İlmini bezzettiği halde bir zerre kendisinin fayda görmediği insan vardır.
Kema kâne fi eyyâmine hâzihi.
Efendim, Mina'dan Arafat'a yürümek malum sünnet, zaten siz de öyle yapmışsınız. Fakat oradan beş altı saat yürüme sürüyor. Gidince biraz insan çok yorgun oluyor dua vakfeye. Diğer türlü de
Ben şimdi gitsem vasıtaya binerim yani. O zaman gençtim ben. Her gün beş tane umre yapabiliyordum. Her gün beş tane umre yapabiliyordum. Fakat şimdi yapamam. Dinç olma, huzur içinde olma bence. Öbürlerine gücü yetiyorsa yani yorgun düşmeyecekse, aheste aheste yürüyecekse. Bir de benim ben alemle gitmemek için esasen. Çünkü gevezelik yapıyorlar, konuşuyorlar yani sıkılıyorum ben ondan. Konuştuğunuz şey sizi Allah'a götüren bir şey olması lazım. Allah'a götürmeyen şeylerden şeytandan kaçınıyor gibi kaçının. Onun için insanlardan kaçtım yani ben. Kimse takılmasın peşime, ben tek başıma olayım. O garipliğin hazını duyayım. Yalnızım, yapayalnızım yani. Fakat son sefer öyle olmadı yani. O seksen altıda bunlar geldi hep başıma döküldüler.